Trigonometri dersimize devam ediyoruz. Şimdi birazdan arkadaşlar mesela kosinüs doksan eksi alfanın ne olduğunu söyleyelim. Bu ölçüleri toplamı doksan olan iki açıdan birinin kosinüsü diğerinin sinüsüne eşit olduğundan burası alfadır. Sinüs doksan eksi alfa ise kosinüs alfadır. Tanjant doksan eksi alfa kotanjant alfadır. Doğru mu? Kotanjant doksan eksi alfa ise tanjant alfadır. Bunları böyle yapacaksınız. Peki bir de şunu çalışalım. Bakın başka bir şey çalışalım. Kosinüs doksan artı alfa nasıl hesaplanır? Tabi burada söz konusu olan tüm alfalar, alfalar dar açı arkadaşlar. Onda anlaşalım, tamam mı? Tüm alfalar, alfalar doksandan küçük. Tamam. Şimdi kosinüs doksan artı alfa neye eşit bilen var mı? Parmak.
Yüze eşit.
Bakınız. Sinüs eksi alfayla eksi alfayla doksan artı alfayı toplarsam doksan yapıyor bak sonuç. O yüzden cevap sinüs eksi alfa. Peki sinüs eksi alfa neye eşit? Eksi sinüs alfaya eşit. Mesela kosinüs doksan artı alfa dedik. Şimdi sinüs doksan artı alfa nedir? Bu da benzer şekilde kosinüs eksi alfaya eşit. Peki kosinüs eksi alfa neye eşit? Kosinüs alfaya eşit. Eksi yutuyordu ya. Tanjant doksan artı alfa, kotanjant doksan artı alfa. Bak şimdi. Tanjant doksan artı alfa, kotanjant eksi alfaya eşit. Bu da eksi kotanjant alfa eşit. Kotanjant doksan artı alfa, tanjant eksi alfa eşit. Bu da eksi tanjant alfa eşit arkadaşlar. Bunları bu şekilde bulacağız. Benzer şekilde bakınız, acaba acaba yüz seksen eksi alfanın trigonometrik değerlerini nasıl bulabiliriz? Bakın. Bunu tartışalım. yüz seksen eksi alfa. Şimdi bakın bunun için bir trigonometrik çember çizeceğiz. Şöyle ki. Tamam. Dikkat et.
Şimdi burada yüz seksen eksi alfa, bakın. Şöyle yapalım. Arkadaşlar yüz seksen, bunun tamamı yüz seksen. Eğer buradan alfa çıkarırsam geriye yüz seksen eksi alfa kalır. Öyle ya. İşte biz burada çalışma yapacağız. Bakın. Burası bir birimse A'nın bileşenleri ne şimdi? Şurası alfa tabii ki. O zaman bu yatay kısım kos alfaya eşit. Dikey kesim de sin alfaya eşit. Doğru mu? O zaman şimdi şunu düşünüyorum. Eksi yöne gidiyorum. O zaman A'nın koordinatları, A'nın koordinatları eksi kos alfaya yukarı doğru çıkıyorsun. Hani şöyle düşün. Eksi kos alfa. Şimdi yukarı doğru çıkıyorsun. Sinüs alfa. O halde arkadaşlar kosinüs yüz seksen eksi alfa, sinüs yüz seksen eksi alfa. Demek ki kosinüs yüz seksen eksi alfa neye eşit? Eksi kosinüs alfaya eşit. Sinüs yüz seksen eksi alfa neye eşit? Sinüs alfaya eşit. Peki tanjant yüz seksen eksi alfa neye eşit? Sinüs yüz seksen eksi alfa bölü kosinüs yüz seksen eksi alfadan sin alfa bölü eksi kos alfa gelir. O da eksi tanjant alfa gelir. Kotanjant yüz seksen eksi alfa nedir? Şimdi bunu bulalım. Kotanjant yüz seksen eksi alfa. Kosinüs yüz seksen eksi alfa bölü sinüs yüz seksen eksi alfadır. O da eksi kosinüs alfa bölü sinüs alfadan eksi kotanjant alfadır arkadaşlar. Bu kadar. Benzer şekilde yüz seksen artı alfanın da trigonometrik değerlerini bulalım. Şimdi neyi bulacakmışız? yüz seksen artı alfanın trigonometrik değerlerini benzer şekilde bulalım arkadaşlar. Birim çemberi çiziyorum gene. Bakın. Birim çemberi çizdik. Şimdi yüz seksen, şu yüz sekseni biliyorsun. Alfa daha gidersen, alfa daha gidersen, şurası alfa olduğunda toplam açının yüz seksen artı alfa olduğunu görebiliyor olmalısın. Şimdi o halde biz burada dik üçgeni belirlersek arkadaşlar, bakınız.
Şimdi bu A'nın koordinatlarını bulacağız. Ama evvela bura birken bu yatay kosinüs yüz seksen kosinüs alfaya eşit biliyorsun. Kos alfa. Burası sin alfa. Sonra bu A'nın koordinatlarını söyle bana. Eksi kos alfa. Sonra aşağı doğru eksi sinüs alfa. O halde burası kosinüs yüz seksen artı alfa demek ki kosinüs yüz seksen artı alfa demek ki kosinüs yüz seksen artı alfa eksi kosinüs alfaya eşit. Sinüs yüz seksen artı alfa da eksi sinüs alfaya eşit. Tanjant da tanjant alfaya eşit. Çünkü sinüsü kosinüse böl, kosinüsü sinüse böl, kotanjant alfa arkadaşlar. Benzer şekilde arkadaşlar sizlerden ricam şu, daha sonra iki yüz yetmiş eksi alfanın trigonometrik değerlerini siz bulun. iki yüz yetmiş artı alfanın trigonometrik değerlerini siz bulun. Bunları sorarım yazılılarda. üç yüz altmış eksi alfa trigonometrik değerlerini bulun. üç yüz altmış artı alfa trigonometrik değerlerini bulun. Şimdi bir çalışma yapalım. Bakın. Şimdi arkadaşlar burada kitabımız e, da bazı çalışmalar var. Onlara bakalım. Bu bire sıfır noktasını ihtiva eden bu çember birim çemberdir arkadaşlar. Yani şöyle diyelim. Burada birim çemberi görmektesiniz. Tamam mı? Şimdi burası birim çemberdir. Nasıl anlıyoruz? Yarıçapı bir birim olan çembere birim çember diyoruz. Dolayısıyla A şıkkı birim çemberdir. Onda anlaşalım. B şıkkı da birim çemberdir. Bu sekiz, on beş, on yedi üçgeni oluşuyor. Birim çember değil. iki, üç, bu da Ç de birim çember değil. üç, dört, beş. üç, dört, beş. Bu da birim çember değil. iki, dört, iki kök beş. O da birim çember değil.
Arkadaşlar burada bakın bu örnekte yüz elli derecenin yüz elli derecenin konumunu görmektesiniz. yüz elli derecenin konumu P noktası ile ifade edilmiş. Bakınız P noktası ile ifade edilmiş. P noktasının koordinatları burada eksi kök üç bölü iki, bir bölü iki diye verilmiş. Doğru mu? Burada ben şunu söylemek istiyorum. Bakın. Şimdi dikkat edin. Burayı alalım bir. Burayı bir alalım. Şimdi dikkat edin. Şimdi heh. Şöyle büyütelim. Büyük olsun, büyük olsun. Heh. Şimdi arkadaşlar burada P'nin koordinatları bakın. doksanın karşısı bir iken otuzun karşısı bir bölü iki, altmışın karşısı kök üç bölü ikidir. Doğru mu? İşte P'nin koordinatları nedir bu durumda? Biz orijinden yola çıktığımızda bu yön eksi yön ya. Eksi kök üç bölü iki. Sonra dikine gittik bir bölü iki. İşte bakın eksi kök üç bölü iki, bir bölü iki bakın. Aynı şey. Sonra hatta diyoruz ki burası kosinüs yüz elli, sinüs yüz elli diyoruz. Öyle değil mi? O zaman kosinüs yüz elli eksi kök üç bölü iki eşit, sinüs yüz elli de bir bölü iki eşit diyoruz. Bu yani. İşte bakınız bu bütün bugünkü çalışmalarımız ışığında arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz seksen eksi teta'nın, yüz seksen artı teta'nın, sinüs eksi teta'nın mesela bunların tabi kosinüs, kotanjant, tanjantları, doksan eksi alfanın, doksan artı alfanın, yüz seksen bölü iki, doksan, iki yüz yetmiş eksi alfa, iki yüz yetmiş artı alfanın trigonometrik değerlerini öğrendik bugünkü çalışmamızda. Bakın burada güzel bir soru var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi x açısının kotanjantı soruluyor. Bakınız bunu şöyle alalım buradan. Editle alalım. Şöyle yapalım. Şimdi bunu büyütelim.
Şimdi arkadaşlar bakın. Bu kotanjant x nedir diyor ya. Bu kısım, şu yan kısım yüz seksen eksi x midir? O zaman bu kısımda yöndeş açıdan dolayı tutuyorum atıyorum veya yöndeş açı aynı yöne bakıyor bakın yüz seksen eksi x'tir. O zaman bu kutucuklar e, eş karelerden oluştuğu için bura bir birim, bir birim, bir birim, bir birimden dört. Burası da üç birimdir şu yükseklik. O zaman kotanjant yüz seksen eksi x, kotanjant e, bir dakika dur. Şimdi yüz seksen, doksandan burayı çıkartsam şu açı ne gelir bu durumda? Hani üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen ya, burayla buranın toplamı doksan ya. O zaman doksandan yüz seksen eksi x'i çıkarırsan doksan artı x gelir burası. Bak doksan artı x de bunu topla ne geliyor? O zaman ben şunu söylüyorum. Bak şimdi. Tanjant doksan artı x eşittir karşı dik kenarın komşu dik kenar oranı dört bölü üç. Peki tanjant doksan artı x neye eşit? Kotanjant eksi x'e eşit arkadaşlar. Çünkü hani ölçüleri toplamı yüz seksen şey doksanı verecekti ya. Peki kotanjant eksi x neye eşit? Kotanjant x eksi x eksi kotanjant x'e eşit. O halde kotanjant x arkadaşlar eksi dört bölü üçtür. Arkadaşlar burada bir tablo görmektesiniz. Bu tabloda bakınız bu değerleri kesinlikle ezberlemenize gerek yok. Siz birim çemberi çizip yüz yirminin, yüz ellinin, iki yüz on, üç yüz on beş derecenin e, trigonometrik değerlerini bugünkü çalışmamızda yapacaksınız. Ne bunları ne de bakın bunların hiçbirini ezberlemeyeceksiniz. Burada yazan, hiç gördüğünüz hiçbir şey ezberlemeyeceksiniz. Hep o birim çemberini bulacaksınız bunları. O zaman bir anlam olmaz yani. Eğer ezberleyin dersek o zaman bugünkü dersi hiç anlatmayaydık. Bunları ezberleyin derdik hani. İyi düşünün bak. Bakın burada da sinüs mesela yüz seksen eksi alfanın artı alfanın üç yüz altmış, iki yüz yetmiş bunların da trigonometrik değerlerini asla ezberlemiyorsunuz. Tek tek benim bugün bulduğum gibi siz de bulacaksınız. O sayede öğrenebilirsiniz. Dersimi burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Bir dahaki dersimizde görüşürüz.
Eyvallah.
Mısınız?